Cumhurbaşkanı Erdoğan geçenlerde Nahçıvan'a gitmiş ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le önemli bir açılış yapmıştı. İki lider Iğdır-Nahçıvan doğal gaz boru hattının açılışını yaptı. Elbette bu normal bir açılış değildi.
Bölgemizde barış, huzur ve refahın tesisi halklarımıza olan borcumuzdur. Biz bu borcu ifa etmek noktasında kararlıyız, samimiyiz.
Bu açılış hem Türk dünyasını birbirine bağlayacak hem de Türkiye'yi gaz merkezi yapma yolunda bir adım daha öteye taşıyacak. Türkiye-Nahçıvan Doğalgaz Projesi iki ülkenin güçlü işbirliğini daha da derinleştirmek ve geliştirmek için önemli bir rol oynayacak. Nahçıvan'ın yaklaşık beş yüz bin nüfusu, yıllık doğalgaz tüketiminin yarım milyar metrekübe ulaştığı bir bölge olarak dikkat çekiyor. Bu proje hayata geçtiğinde Nahçıvan'ın doğalgaz ihtiyacı tamamen Türkiye üzerinden karşılanacak. Türkiye-Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı, Doğu Anadolu Doğalgaz Ana İletim Hattı'ndan ayrılarak Iğdır'dan başlayacak ve Nahçıvan Sederek'e kadar uzanacak. Bu Türkiye bölümü toplamda seksen beş kilometrelik bir uzunluğa sahip olacak. Bu proje Nahçıvan ekonomisini canlandırmakla kalmayacak, aynı zamanda bölgede birçok yeni girişim ve yatırım fırsatının önünü açacak. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti on yedi nokta yedi kilometrelik hatla Azerbaycan'ın Türkiye ile tek kara sınırını barındırıyor ve adeta Türkiye'den Türk dünyasına açılan kapı görevini üstleniyor. Tarih boyunca coğrafi konumu bakımından Doğu ile Batı, Kuzey ile Güney arasında önemli bir geçiş ve irtibat noktası olan Nahçıvan, Selçuklular, Atabey İldenizler, Harzemşahlar, İlhanlılar, Timurlar, Akkoyunlular, Karakoyunlular, Osmanlı, Safeviler ve Kaçarların idaresinde kaldı. on sekizinci yüzyılda yerel hanlar tarafından yönetilen Nahçıvan, on dokuzuncu yüzyılın başlarında Çar Rusyası tarafından ilhak edildi. Nüfusunun çoğunluğu Azerbaycan Türklerinden oluşan Nahçıvan, Rusya'daki bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devriminin ardından yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan'ın sınırları içinde kaldı. bin dokuz yüz on sekizden bin dokuz yüz yirmi bire kadar geçen dönemde Ermenilerin saldırıları nedeniyle büyük acılar yaşayan Nahçıvan, Ermeni tehlikesini savuşturabilmek için az sayıdaki Türk subayı ve askeriyle Türk ordusunun çekilirken bıraktığı silahların yardımıyla kahramanca direniş sergiledi. Azerbaycan'da bin dokuz yüz yirmide Sovyet yönetimi kuruldu fakat Sovyetler Azerbaycan'ın ana karasıyla Nahçıvan arasındaki toprak parçası olan Zengezur bölgesini Ermenistan'a bıraktı. Böylece Nahçıvan'ın Azerbaycan'ın diğer bölgeleriyle karasal irtibatı kesildi.
Nahçıvan, Türkiye ile Sovyetler Birliği arasında on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de imzalanan Moskova Antlaşması'yla özerk yapıya sahip oldu ve başka bir devlete terk edilmemesi şartıyla Azerbaycan'a bırakıldı. Aynı husus on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye, Sovyetler Birliği, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanan Kars Antlaşması'yla da teyit edildi ve Türkiye, Nahçıvan'ın Azerbaycan'a bağlı özerk cumhuriyet olarak kalmasının garantörü oldu. İlerleyen yıllarda Ermenistan, Nahçıvan'ı da Zengezur gibi ilhak etmek için gayret gösterdi fakat Moskova ve Kars Antlaşmalarında yer alan hükümler gereği Nahçıvan, Azerbaycan bünyesinde özerk cumhuriyet olarak varlığını sürdürdü. Aynı husus on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye, Sovyetler Birliği, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanan Kars Antlaşması'yla da teyit edildi ve Türkiye, Nahçıvan'ın Azerbaycan'a bağlı özerk cumhuriyet olarak kalmasının garantörü oldu. İlerleyen yıllarda Ermenistan, Nahçıvan'ı da Zengezur gibi ilhak etmek için gayret gösterdi. Fakat Moskova ve Kars Antlaşmalarında yer alan hükümler gereği Nahçıvan, Azerbaycan bünyesinde özerk cumhuriyet olarak varlığını sürdürdü. Tarih kitaplarında Moskova Antlaşması öncesinde müzakereler için Rusya'ya giden heyette yer alan Yusuf Kemal Bey'in Ankara'dan ayrılmadan bir gün önce Mustafa Kemal Paşa ile görüşerek "Paşam, Ruslar Nahçıvan üzerinde ısrar ederlerse ne yapalım?" diye sorduğu, Atatürk'ün de "Nahçıvan Türk kapısıdır. Bu hususu nazarı itibarı alarak elinizden geleni yapınız" şeklinde yanıt verdiği anlatılıyor. Azerbaycan'ın bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsızlığını ilan etmesiyle Nahçıvan, ülkenin ayrılmaz parçası olarak özerk cumhuriyet statüsünü muhafaza etti. Yaklaşık beş yüz bin nüfusa sahip Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın yetkili temsilcisi tarafından yönetiliyor. Yasama görevi ise Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti yani Ali Meclisi yani parlamento tarafından yerine getiriliyor. Nahçıvan'da ayrıca Azerbaycan Cumhurbaşkanı tarafından atanan Bakanlar Kurulu da faaliyet gösteriyor. İstihbarat ve gümrükten sorumlu kuruluşlarsa doğrudan Bakü'deki merkezi yönetime bağlı çalışıyor. Türk dili konuşan ülkeler arasında bin dokuz yüz doksan ikide Ankara'da gerçekleştirilen Devlet Başkanları Zirvesi'nde temeli atılan kurumsal işbirliği, üç Ekim iki bin dokuzda Azerbaycan'ın ev sahipliğinde Nahçıvan'da Türkiye, Kazakistan ve Kırgızistan devlet başkanlarının katıldığı toplantıda imzalanan anlaşmayla resmi hüviyete büründü ve daimi bir yapı olan Türk Keneşi kuruldu. Türk Keneşi, İstanbul'da on iki Kasım iki bin yirmi bir'de düzenlenen sekizinci Liderler Zirvesi'nde Türk Devletleri Teşkilatı adını aldı.
Iğdır, Nahçıvan doğalgaz boru hattıyla Nahçıvan'ın tüm ihtiyacı karşılanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nahçıvan ziyaretinde Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının temelinin atılması bekleniyor. Nahçıvan'ın doğalgaz ihtiyacı şimdilik İran'dan sağlanıyor. Türkiye ve Azerbaycan, Nahçıvan'ın İran'a doğalgaz hususundaki bağımlılığını sıfıra indirgemek için on beş Aralık iki bin yirmide Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nde doğalgaz tedarikine ilişkin mutabakat zaptı imzaladı. Mutabakat gereği Doğu Anadolu Doğalgaz Ana İletim Hattı üzerinden çıkış alan Iğdır Doğalgaz Boru Hattı'nın devamı olarak Nahçıvan'a kadar seksen beş kilometrelik yeni boru hattı yapılacak. Yıllık beş yüz milyon metreküp taşıma kapasitesine sahip olacak boru hattı faaliyete geçtiğinde Nahçıvan'ın doğalgaz ihtiyacının tamamını karşılayacak. Azerbaycan'ın batı illeriyle arasında bir kara bağlantısının bulunmaması Nahçıvan'ın gelişiminin önündeki en büyük engel olarak gösteriliyor. Azerbaycanlılar ya hava yolu ya da İran üzerinden ulaşıyor. İkinci Karabağ Savaşı sonrasında Azerbaycan'ın Karabağ zaferinin teyit edildiği, Ermenistan'ın ise yenilgisini kabul ettiği, İki ülkeyle Rusya arasında imzalanan üçlü bildiriye Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talebi üzerine Azerbaycan'ın ana karasıyla Nahçıvan arasında ulaşım hatlarının açılması hususunda madde konuldu. Azerbaycan, Zengezur Koridoru diye nitelendirdiği güzergahın kendi topraklarındaki kısmında demir yolu ve karayolu çalışmalarını büyük oranda tamamlasa da Ermenistan bu hususta henüz adım atmadı. Zengezur Koridoru faaliyete geçtiğinde Azerbaycan'ın batı illeriyle Nahçıvan'ı Ermenistan üzerinden birleştirecek, aynı zamanda Çin'den Orta Asya, Hazar Denizi, Kafkasya ve Türkiye'ye uzanan Orta Koridor'un da güzergahlarından biri olacak. Böylece Nahçıvan'ın önemi daha da artacak. Nahçıvan, tarih boyunca çok sayıda devlet ve ilim adamı, sanatçı, mimar, şair ve edebiyatçı yetiştirdi. Bunların arasında akla ilk gelen on Mayıs bin dokuz yüz yirmi üçte Nahçıvan'da doğan Azerbaycan'ın ulusal lideri merhum Haydar Aliyev'dir. Azerbaycan'ın ikinci Cumhurbaşkanı merhum Ebulfez Elçibey de Nahçıvanlıdır.